Merhabalar sevgili Başak Burçları. Bu videomuzda Nisan ayını konuşacağız. Nisan ayı oldukça önemli gündemlere sahip. Neler neler var Nisan ayında. Güneş tutulmamız var analitik derecede. Tabii ki baştan söylüyorum. Tutulmanın ya da işte bu ay retroya girecek Merkür, tüm bunlarla alakalı canlı yayınımda mutlaka her pazar saat sekizde bekliyorum canlı yayınımı. Orada konuşuyorum, anlatıyorum genel gündemleri. Burada sadece burcunuza yönelik e, konulardan konuşacağım. Bunu da bilgisini vereyim. altı Nisan'da bir terazi dolunayımız var. on bir Nisan'da Venüs İkizler Burcu'na geçiyor. üç Nisan'da Merkür Boğa'ya geçiyor. yirmi Nisan'da tutulmamız var. Güneş tutulması ve arkasından hemen Mer- Güneş de Boğa Burcu'na geçiyor. Ve on sekiz Nisan'da da Merkür durağan hareketine başlıyor. Retroya girmek üzere. Peki sırasıyla ele alacak olursak eğer önce şu altı Nisan terazi dolunayı sizi acaba ne şekilde etkileyecek? iki ve sekizinci ev aksınızdan deneyimleyeceksiniz siz bu e, dolunayı. Dolayısıyla sizin için gündemde hem ikili ilişkiler var hem de finansal konular var. Ee, burada alınacak önemli kararlar var. İşte bu parayla ilgili alma verme, e, borç alacak verecek ya da ne bileyim davadan beklediğiniz para vesaire gibi konular söz konusu olabilir sizin için. Burada bir takım görüşmeler, konuşmalar, önemli kararlar alabilirsiniz. Dolunayda sevdiğim bir diğer konu Mars Yengeç Burcu'nda biliyorsunuz yirmi beş Mart itibariyle geçti Yengeç Burcu'na ve bu dolunayda Satürn'le arasında çok güzel bir trine açı var. Satürn de karşıt burcunuzda. Mars da aslında sizin sevdiğiniz bir e, su elementinde güzel bir açı kuruyor. Dolayısıyla bu süreçte bu dolunayla beraber ilişkilerle ilgili ciddi önemli kararlar, el sıkışmak ya da işte e, bakın bu dolunay, bu Nisan'ın başlangıcında aldığınız kararlar sizi uzun vadeli etkileyecek. Kiminiz evlilik, kiminiz boşanma, kiminiz bir ilişki başlangıcı, kiminiz bir iş ortaklığı, kiminiz önemli bir eğitim, kiminiz önemli bir iş kurmak, başlatmak, tüm bu konular söz konusu. Hem de Nisan ayının ilk haftası itibariyle söz konusu. Aslında bu dolunay ve bu kombinasyon çok iyi gelecek size. Çünkü bu esnada işte Kuzey Ay düğümü, Merkür, Juno, Uranüs, Venüs hepsi Boğa burcunda çok güzel destek veriyor. Çok güzel açılar kuruyor. Yani görünür olmak, yüklerinizden arınmak, ne bileyim belki borcunuz var kapatmak, bir davanın sonuçlanması ya da belki bilmiyorum taşınmak istiyorsunuz, uzaklara gitmek istiyorsunuz. Bununla ilgili bir takım kararları almak istiyorsunuz. Finansal konuları değerlendirmek istiyorsunuz. Tüm bu konuları şöyle harmanlayıp değerlendireceğiniz, ortaklaşa da kararlar alacağınız bir süreç diyebilirim sizin için. Peki gelelim Merkür'e. Şimdi Merkür üç Nisan itibariyle Boğa burcuna geçiyor. on sekiz Nisan'da ise retro hareketine başlamak üzere durak, durağa giriyor. Dolayısıyla üç Nisan'la on sekiz Nisan arasında sizin için Merkür bir destekçi.
Ee, ne anlamda destekçi? Yurt dışı konularınız varsa, eğitim, akademik kariyer, uzaklara gitmek, uluslararası ilişkiler e, gibi konularınız ve gündemleriniz varsa Merkür buraları bir yoğunlaşma, buraları bir toparlamaya doğru geliyor size. Aynı zamanda iletişimle ilgili, hani kendinizi ifade etmekle alakalı, bu anlamda ön plana çıkmakla alakalı yine bir Merkür'ün desteğini alacaksınız. Sonrasında Merkür retroya girecek. E sizin yönetici gezegeniniz de olduğu için tabii ki retro sizi çok etkileyebilir. Tabii ki haritalarınızı bilmiyorum. Haritanızda belki sizin zaten Merkür'ünüz retro ama burada genele hitap ediyorum. Ee, şimdi tabii retro geldi eyvah bittik, ben öyle bir bakış açısında değilim biliyorsunuz. Ee, tabii ki bunun artıları kadar eksileri de var. Retro zamanında yeni girişim yapmıyoruz, yeni bir radikal karar almıyoruz, daha dikkatli oluyoruz. Daha biraz böyle dalgınlık, unutkanlık, işte kafa karışıklığı olabilir. O yüzden tavsiyem on sekiz Nisan ve sonrasında bir şeyi iki defa, üç defa, dört defa kontrol edin. Siz zaten öyle bir burçsunuz sevgili Başaklar. Direkt şak diye karar vermeyin, şak diye bir şeylere adım atmayın. Daha temkinli olun. Mümkünse yeni başlangıçları erteleyin retro sonrasında. Bunu söyleyebilirim size. E, tabii bunun yanında retro Merkür e, haritanızda güzel şekilde açı kuruyorsa, ki size kuruyor Başak olarak, e, bazı hak edişleri de getirecek. Beklediğiniz haberleri de getirecek. Beklediğiniz güzel sürprizleri, çözülmeleri de getirecektir. İşte uzun zamandır süren, e, sürüncemede kalan şeyler varsa bunların olumlu haberlerini de getirecektir size bu süreç. on bir Nisan'da ise Venüs İkizler Burcu'na geçiyor. Vallahi sizin için güzel, güzel bir ay. Onu söyleyebilirim. Neden? Ee, şimdi Venüs en tepede güzeldir. Yani böyle size görünür olmaya getiriyor. Çalışırken çalışmaktan keyif almaya getiriyor. Belki bilmiyorum evlilik kararı almak ya da ne bileyim e, evlilikle ilgili problemler varsa bunlara çözmek adına bir takım güzel etkiler getiriyor. Yani çalışıyorsanız da çalışmıyorsanız da bulunduğunuz ve girdiğiniz ortamda dikkat çekmek, ön planda olmak, tüm bunları getirecektir Venüs size. Zaten siz de daha böyle Mars'ta on birinci evde ya, daha hırslı, daha çalışkan, daha sorumluluk sahibi, daha hedefler koyan, hedefleri işte üzerine giden bir yapıda ve öyle bir durumda olacaksınız. Öyle bir enerjide olacaksınız. Şimdi gelelim şeye, Koç burcundaki güneş tutulmasına. Hemen yirmi Nisan'da oluyor bu tutulma. Biliyorsunuz tutulma yeni ay dolunay gibi değil. Etkileri uzun vadeli, çok kadersel etkilerdir. Ee, canlı yayında veya bununla alakalı video çekersem daha detaylı bahsedeceğim tutulmadan. Ee, izlemeyi unutmayın yükleyince. Ondan sonra, sonra hemen arkasından Güneş Boğa burcuna geçiyor. Aynı gün yirmi Nisan günü. Şimdi bu güneş tutulmasını bir inceleyelim sizin haritanıza göre. Çok önemli, yirmi dokuz derecede olacak ve sizin sekizinci evinizde olacak. Şimdi tabii sekizinci ev sizin görmediğiniz bir ev aslına bakarsak. Dolayısıyla Burada sekizinci ev krizler, miras, ikili ilişkiler, eşli ilişkiler, ortak ilişkiler, sağlıkla ilgili konular hepsini gösteriyor. Hepsini açığa çıkartıyor. Demek ki burada bir ameliyat konusu sizin için söz konusu olabilir. E, ilişkiye dair konular, işte ilişkinin bitmesi veya bir ilişkinin başlaması veya ilişkide yeni bir adım, yeni önemli bir karar almak söz konusu olabilir. E, sizin için dediğim gibi sağlıkla ilgili önemli kararlar söz konusu olabilir. Mirasla ilgili ortak gelirler, yatırımlarla ilgili önemli girişimler ve kararlar yine sizin için söz konusu olabilir arkadaşlar. Ve tutulma dediğim gibi böyle güçlü etkileri içinde barındırırken hemen arkasından son on gün yirmi Nisan'da Güneş'in Boğa burcuna geçmesiyle beraber daha bir böyle rahat bir nefes alacaksınız. Dediğim gibi Güneş Boğa size iyi bir açı kuruyor, trine bir açı kuruyor. Dolayısıyla daha özgüvenli, daha otoritelerden böyle destek alan, ondan sonra hedeflerinizle alakalı daha kendinden emin hareket eden bir yapıya doğru gideceksiniz. Ve mahkeme, dava, eğitim, yolculuk, kardeşler, yakın çevre gibi konular, imzalar, anlaşmalarla ilgili konularda bir takım destekler de alacaksınız. Daha kararlı olacaksınız. Bu süreç içerisinde tabii ki finansal anlamda da daha şanslı etkiler altında olabilirsiniz. Evet, hepsinden bahsettik. Şimdi birazcık haftayı, ayı hafta hafta değerlendirmeye geldi sıra. bir Nisan ve dokuz Nisan haftasına bakacak olursak eğer, bu hafta zaten tam anlamıyla Dolunay'ın etkisi altında olacağız. Dolunay'da anlattığım her şey bu hafta için geçerli. Ek olarak neler söyleyebilirim? Aslında güzel bir hafta, bazı hak edişleri aldığımız bir hafta. Sizin yakın çevrenizden, kardeşlerinizden, yakınım dediğiniz insanlardan destek görebileceğiniz bir hafta. Belki bir e, üç Nisan'da bir Merkür-Plüton e, karesi var. Dolayısıyla bu da rutin hayatınızla alakalı ya da çalışma hayatınızla alakalı. E, ya da hayatınızı şekillendirmek istiyorsunuz, atıyorum taşınmak istiyorsunuz, işinizde bir pozisyon değiştirmek istiyorsunuz. Tüm bu hayati hani rutin gündemlerinizle ilgili biraz karamsarlık getirebilir. Nisan ayının ilk üç günü falan, tamam mı? Karamsarlık, depresiflik, işte bir takım ben şunu istiyorum ama engeller var, yapamam ki zaten, şu olur ki zaten falan gibi gibi böyle bir depresif bir hal olabilir. Burada bunlarda biraz dönüşüm gerekiyor. Dönüştürmeniz gereken şeyler açığa çıkacak Nisan'ın başlangıcında. Ama sonra direkt dört ve beş Nisan itibariyle işler daha çok düzene giriyor. Belki sağlıkla ilgili kararlar alınabilir. Ee, onun dışında bir takım böyle e, e, kadersel, size iyi hissettirecek, motivasyonunuzu yükseltecek haberler, durumlar veya sizin bir anda böyle aklınıza çok güzel orijinal fikirlerin gelmesi söz konusu olabilir arkadaşlar.
Gelelim ikinci haftaya, on ve on altı Nisan haftası. Şimdi bu hafta ile alakalı herkese uyardım. Gereken hafta gelince yine uyarılarımı yapacağım. Çünkü neden? Ee, çok iğrenç bir açı var. <laughs> İğrenç bir açı. on dört Nisan'da Venüs Satürn karesi var. Yetmezmiş gibi aynı gün Venüs Güney Ay düğümü yüz elliliği var. Şimdi <coughs> on dört Nisan'da kesinleşiyor ama açının yaklaşma derecesi var. Yani iki gün öncesinden etkisini hissetmeye, hissettirmeye başlayabilir. Bu herkese göre değişir. Dolayısıyla yani o hafta önemli. on iki Nisan, on üç, on dört, on beş, on altı Nisan'da dikkatli olacağız. Hangi konuda? Parasal konularda, ilişkilerle alakalı konularda. Çünkü bu açı altında e, önemli kararlar verilmemesi gerekiyor. Önemli borçların altına girilmemesi gerekiyor. Bu açı altında evlenilmez. Bu açı altında yatırım yapılmaz. Anlatabildim mi? Böyle bir açı bu. Biraz tabii uyarılarımı yaptım. Bu açı bize ne getirecek? Keyifsizlik, modumuzun düşüklüğü, hayattan keyif alamamak, baskı altında hissetmek, hiçbir şeye yetemiyorum, ihtiyaçlarımı karşılayamıyorum, hayattan tat, tuz, tat huzur alamıyorum. Bu noktaya bizi getirecek. Ee, ondan sonra bir de Venüs'ün bir de Güney Ay düğümle yüz elli daha da manipülatif bir ortamdan bahsediyor. Yani diyor ki bize bu açı bugün, e, sen e, diyelim ki farkında değilsin hiçbir şeyin, bir takım kararlar aldın, harekete geçtin, hatta belki de yargıladın bir sürü insanı, olayı, durumu, ama aslında işler senin e, gördüğün gibi olmayabilir. Yani ortamda bir manipülasyon havası olabilir. O yüzden ne yapacağız? Demek ki bu hafta ciddi ve keskin yargılarda bulunmayacağız. Önemli harcamalardan biraz kaçınabiliriz. Ee, ilişkilerimizde, çocuklarımızla olan ilişkide, eşimizle olan ilişkide biraz daha dikkatli olacağız. Çünkü e, keyfimiz uzun süreli kaçabilir. Anlatabildim mi? E, buna dikkat edeceğiz. Mümkünse kendimizi sevmek, kendimizi şifalandırmak, yani biraz kendimize yönelmek bu süreçte iyi gelebilir. Çünkü şu şöyle bir durum var arkadaşlar. Venüs Satürn kare oldu diye işte işlerim ters gitti, para kaybettim, o yüzden modum düşük. Merkür retro olduğu için hata yaptım, şöyle böyle bir şey yok. Tamam mı? Önce burada bir anlaşalım. Şöyle bir şey var. Senin içinde değersizlik varsa, kendini beğenmiyorsan bilinçaltında, özdeğerin düşükse, kendini yetersiz hissediyorsan bilinçaltında, gökyüzünde işte böyle bir açı gelir, hop orayı tetikler ve buna, buna benzer e, konuları önüne getirir, hayatına getirir. Yani e, bu açı oldu diye ben değersiz hissetmiyorum. Sende öyle bir şey olduğu için gökyüzünde böyle bir açı beliriyor ve sen e, tetikleniyorsun ve bunlar açığa çıkıyor. Demek ki e, bu tarz konularda ne yapmamız gerekiyor? Yine bir içe dönmemiz gerekiyor. Bir şeyleri içsel anlamda dönüştürmemiz gerekiyor. Fark etmemiz gerekiyor. Bilincimizi yükseltmemiz gerekiyor. Ama realitede somut kararlar alırken çok dikkatli olmamız gerekiyor.
Aslında bu hafta on iki Nisan'da Güneş-Jüpiter kavuşumu var. Yani bu da çok da güzel. Özellikle size finansal konularda bir takım mucizevi haberler ve etkiler getirebilir. Ve yine on dört Nisan günü aynı gün Satürn'ün kuzey ve güney ay düğümüne yaptığı trine ve sekstil açıda keskinleşiyor ki bu açı uzun süreli, uzun vadeli bir açıdır. Sadece o günü, o haftayı ve sadece bu ayı etkileyen bir açı değil. Uzun zamandır biz zaten Satürn balığa girdiğinden beri bu açının yavaş yavaş etkisi altındayız ve bu süreç daha devam edecek. Bu şu anlama geliyor. Ee, kadersel anlamda her birimiz hayatımızın farklı farklı konularında aslında destek alıyoruz. Hayal ettiklerimizi gerçeğe dönüştürmek, ondan sonra hayatımızdaki krizleri çözmek, hayatımızda böyle sağlam temellere oturtmak için bu açı bize diyor ki sana destekliyorum. Ama tabii ki Satürn var işin içerisinde. Bu destek nasıl biliyorsunuz? Sorumluluk alarak. Yani sen çalışacaksın, sen sorumluluk alacaksın. Ee, eğer sen bunu yaparsan gökyüzü diyor ki gereken desteği ben de veriyorum. Anlatabildim mi? O yüzden bunun da farkında olalım. Gelelim on yedi ve yirmi üç Nisan haftasına. Tabii bu hafta yine tutulmanın olduğu, Merkür'ün durak hareketine başladığı bir hafta. Şimdi Merkür bu hafta durağa gireceği için ve sizin de yönetici gezegeniniz Merkür olduğu için yine ben temkinli olmanızı tavsiye ediyorum. Ee, kararlar alırken, ondan sonra işte gerekli yedeklemelerinizi yapın bu hafta öncesinde. İşte şuyum bozulursa mahvolurum, bilgisayarım bozulursa biterim falan gibi şeyleriniz varsa lütfen öncesinde gerekli önlemleri alın. Ee, tabii biraz dikkat edilmesi gereken bir hafta. Öfke patlamaları, bir takım krizler çok çok kadersel e, çıkabilir, açığa çıkabilir. Ondan sonra bir takım güçlü engeller açığa çıkabilir. Kendinizi biraz sıkıntılı, stresli, öfkeli hissedebilirsiniz. Ee, ondan sonra gözlemde kalmak iyi olabilir. Gözlemci olmak, yani neler oluyor hayatında e, bakış açısında kalmak. Bir şeyler oluyorsa, sorunlar oluyorsa çözüm odaklı olmak e, önemli olabilir bu hafta. Sonrasında zaten yirmi bir Nisan'da Boğa burcunda bir hilal fazı var. Zaten bu sizin dokuzuncu evinize denk geliyor. Demek ki e, yurt dışı, mahkeme, akademik kariyer, işte göz önünde olmak, e, kendinizi usta hale getirmekle ilgili yeni yeni girişimler, yeni yeni başlangıçlar yapacaksınız demek oluyor bu. E, başlıyor yani yeni girişimler. Gelelim son haftaya. Çok enteresan bir hafta. E, on yedi ve pardon yirmi dört ve otuz Nisan haftası. Şimdi o kadar enteresan ki sadece sekstil açıların hakim olduğu bir hafta. Sadece yirmi yedi Nisan'da Mars Şiron karesi var ki bu açının etkisi artı eksi dört gündür. Neredeyse tüm haftayı etkisi altına alıyor. Ama onun dışındaki açılar hep böyle işte Merkür Mars sekstil, Güneş Satürn sekstil, Mars Venüs Şiron sekstil, Mars Uranüs sekstil. Şimdi dikkatinizi çekmek istiyorum. Sekstil açılar irade demektir. Yani son hafta arkadaşlar armut piş ağzıma düş hadi bakalım neler oluyor diye beklemek olmaz. Çünkü artık böyle bir döneme girdik zaten, tamam mı? Girdik. Ee, Mart ayı ile beraber girdik biz bu döneme, hissetmeye başladık. Yazın, yaz aylarında bir buçuk yıllık bir yeni dönem başlıyor.
E, gökyüzündeki kuzey ay düğümü Koç, Koç burcuna geçiyor. Güney ay düğümü terazide e, oluyor. E, dolayısıyla artık öyle döneme girdik ki evren eylem sever, evren hareket sever, aksiyon sever, cesaret sever, girişim sever. Yani oturduğum yerden e, sadece ritüel yapayım, zihinsel çalışmalar yapayım, e, meditatif şeyler yapayım. Tamam, bunlar da var ama demek istediğimi anlatabildim mi? Yani bunların yanında sen peki harekete geçiyor musun? Yani ne yapıyorsun? Bir mücadelen var mı? Bir aksiyonun var mı? Bir çaban var mı? Yani şöyle bir e, ne bileyim gitmen gereken yerlere gidiyor musun? Ne yapıyorsun? Bakın böyle bir döneme girdik. Girdik artık. İçindeyiz bu dönemin. Ve bu haftada bakın böyle bir hafta. Yani diyor ki sana gökyüzü, sen eğer e, harekete geçersen başarılı olursun. Sen kendini şifalandırmak istersen, farkındalığını yükseltmek istersen evet başarılı olabilirsin. E, yenilikler seni evet bulabilir ama senin harekete geçmen gerekiyor. Farkında olman gerekiyor ki yirmi yedi Nisan'daki şu Mars-Şiron karesini biraz açmak istiyorum. E, şimdi bu açıda arkadaşlar dikkat edilmesi gereken hususlar neler? E, bir kere bu eril figürlerin zarar görmesi veya eril figürlerin zarar vermesi ile alakalı bir açı bir. İkincisi, e, bu açı sizin özellikle evlerinizde sekiz ve on birinci evinizde olduğu için dolandırıcılık, aldatılmak, hani en yakınım tarafından e, sırtımdan bıçaklandım, aldatıldım, kandırıldım, dolandırıldım temasını açığa çıkartabilir. Keskinlik yok haritalarınıza göre tabii ki. Olasılık anlamında söylüyorum. Sağlıkla ilgili sorunları gündeme getirebilir. Bir sağlık problemi, e, bunun açığa çıkması bu hafta söz konusu olabilir. Yine ben burada bu haftada böyle yatırımlar konusunda, parasal konularda önemli harcamalar, bilinmedik yerden alışverişler yapmak konusunda dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Aynı zamanda böyle kalabalık ortamlar, çok riskli ortamlarda bulunurken yine dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Biraz böyle bir yara alma, geçmişten gelen yaraların açığa çıkması çeşitli olaylar vesilesiyle bu hafta mümkün. Ama Allah'tan ki o kadar başka güzel açılar var ki e, bunu çözebileceğimizi de gösteriyor bu hafta. Çözebilirsiniz yani. Yani bir yerden sıkıntılar olurken başka bir yerden destekler de alacaksınız. Başka bir yerden e, kadersel bazı hak edişler de alacaksınız. Ya da e, en azından bu durumları çözmek adına o gücü ve motivasyonu içinizde de bulacaksınız. O yüzden bunun farkında olmak çok önemli sevgili Başak Burçları. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiler.